Cepheye gidecek olanlar, savaşa gidecek olanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakında sefer var dediğinde varıp hazırlıklarını yapıyorlarmış. Kimi kılıcını hazırlıyor, kimi kalkanını hazırlıyor, kimi bineğini hazırlıyor, kimi gidiyor satın alıyor, kimi sporunu yapıyor, kimi yağlarını eritiyor. Yakında cenk var. Ama birilerinin hiç umurunda değil. Onlar hiç hazırlık yapmıyorlar. Sonra da birdenbire mazeret çıkmış gibi, bir engel çıkmış gibi, ya bugün hanım hastalandı gelemiyorum veya bizim dam çöktü onu yapmam lazım gelemiyorum veya düştüm ayağım fena incindi diye sanki gelecekleri vardı da son anda çıkan bir engel dolayısıyla gelememiş gibi yapıyorlar. Tabi Resulullah gönülsüz adamı yanında götürmek ister mi? Hem de cepheye. Hepsini kabul ediyor. Ama inen ayetler onların durumlarını deşifre etti. Cenab-ı Hak buyurdu ki وَلَوْ أَرَادُوا الْخُرُوجَ Onlar çıkmayı yani seninle cenge gitmeyi murad etmiş olsalardı لَأَعَدُّوا لَهُ عُدَّةً Ona hazırlık yaparlardı. Bunlar hazırlıkları yok, hazırlık yapmadılar. 2 ay cenge hazırlık dönemi var. Hiç hazırlığı yok adamın. Son anda gelemiyormuş gibi yapıyor. Niye bundan bahsettim? Ahiret de böyledir. Ahireti bir kimsenin murad etmesi, çabasına girmesiyle eş anlamlıdır. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ Cenab-ı Hak kim ahireti murad ederse dedikten hemen sonra ayeti bitirmeden وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا ve onun gerektirdiği çabayı ortaya koyarsa dedi. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ Kim ahireti murad ederse deyip keşke deseydi ki tamam hemen ona cenneti veririz. Hayaller cennet ama ameller cennete uygun değil. Cenab-ı Hak hem niyeti hem de teşebbüsü beraber andı. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ Kim ahireti murad ederse وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا ve onun çabasını, onun tanımlı çabası var, belli çabası var. Öyle kendince yapacağın şeyler değil, kendince uyduracağın şeyler de değil. Düz duvara tırmanarak da ahiret kazanılmaz. Allah'ın Resulüne öğrettiği tanımlanmış, belli, formal tarafları, şekli, ölçüsü. O yüzden ve çaba gösterirse de demiyor Cenab-ı Hak. Ve çabasını, yani ahiretin çabasını وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا ve ahiretin çabasını ortaya korsa. Ahiretin paket halinde bir çabası var. Resulullah'ın şunlar şunlar yapılacak, bunlar bunlar yapılacak dediği, başta 5 vakit namaz olarak bildiğimiz en temel.
Oruç gibi, oruç ibadeti, zekat gibi, tasadduk gibi, Allah yolunda fırsat olursa cenge gitmek gibi, müminlerin arasında hakkı tavsiye edip yardımlaşmak gibi. وَسَعَ لَهَا سَعْيَهَا ve gerekli olan çabasını ortaya koyarsa فَاُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا. İşte bunların çabası karşılık bulacak olandır dedi Cenab-ı Hak. Dolayısıyla arada böyle lineer bir ilişki var. Biri diğerini gerektiriyor. A gerçekten varsa B de olmalı dedirtiyor. Bu kişinin ahirete muradı varsa o zaman hayatında buna dair çaba ortaya çıkar. Ama hayatında buna dair çabayı gözlemleyemiyoruz. Başta kendi hayatımızda ama muradımız olduğunu iddia ediyoruz. Ya biz doğrucuyuz ya Cenab-ı Hak doğrucu. Allah da öyle diyor. Cenab-ı Hak da buyurdu ki وَلَوْ أَرَادُوا الْخُرُوجَ لَأَعَدُّوا لَهُ عُدَّةً. Çıkmayı bunlar murad etmiş olsalardı bunun için hazırlık yaparlardı. Demek ki bir kimsenin hayatında ahirete dönük hazırlıklar göze çarpmıyor ise onun ahirete dair muradı da sözde kalıyor demektir.